Onunla konuşmak zorunda değilsin. Ona hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Onun yüzüne bakmaya bile hakkın yok senin.
Çilem.
Çilem, onunla hesaplaşacak çok vaktin olacak.
Hastanede telefonu açan sen miydin? Kimsin sen? Neyi oluyorsun Çilem'in?
Burada soru soracak en son insan sensin.
Çilem, bu adam ne biliyor? Hangi akla böyle konuşuyor?
Onun her şeyi söylemeye hakkı var. Sen yanımda değilken o beni ölümden kurtardı. Sen bana ne olduğunu merak bile etmezken benim yanımda o vardı. Burak'ı kaybettiğimde senin yüzünden Burak öldüğü zaman benim yanımda o vardı.
Ne?
Peşine takılan adamlar var ya. Buldular beni. Burak'ı da tabii. Sonra gözümün önünde.
Ben seni aradım. Konuşmak istedim.
Neden aradın? Hı? Ne söyleyecektin bana? Yine bir serserilik peşindeyim. İşler ters gitti. Sevdiğin adam benim yüzümden öldü. Kusura bakma Çilem mi diyecektin bana? Ne diyecektin?
Serserilik peşinde falan değildim ben, tamam mı? Hiçbir şeyden haberim yoktu. Oradan çıktığım gibi hemen seni aradım. Sana telefonda anlatacaktım ama çok mutlu olduğunu söyledin. Anlatamadım, yapamadım. Sadece eve gelme diyebildim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sorun da bu zaten.
Ne?
Bunları neden yapıyorsun bilmiyor muyum?
Ne yapıyormuşum?
Çünkü mutlu olmamı istemiyorsun benim.
Çilem böyle söyleme. Benim seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Hiçbir zaman Burak'ı da istemedin. Çünkü yalnız kalacaktın. Korktun değil mi? Yalnız kalacaktın çünkü.
Ben seni o gece bir daha aradım. Burak sizi rahatsız etmememi söyledi. Vermedi seni telefona.
Sakın. Sakın Burak'ı suçluyum deme. Öldürürüm seni sakın.
Öldür beni. İstediğini yap, kes cezamı.
O da olacak merak etme.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Cezan düşündüğünden çok daha ağır olacak. Ne oldu sana? Büyüdüm. Gitmek istiyorum ben buradan.
Çilem, İyi misin sen?
Dönebilir miyiz artık?
Tamam, dönelim. Ben hesabı halledip geliyorum.
Bak şimdi. Bu elmaları soyacağız, tamam mı? Koparmadan soyabilirsek arkamızı döneceğiz, böyle atacağız yere. Elmanın kabuğu hangi harfe benzerse o harfle başlayan birisiyle evleneceğiz.
Ay saçmalama Çilem, Allah aşkına nasıl inanıyorsun böyle şeylere ya?
Ya hadi ya, oyun bozanlık yapma hadi.
Aman tamam hadi iyi sen başla.
Başlıyorum.
Aferin.
Atıyorum.
At.
Hadi bakalım. Ne çıktı?
P. Yok kız B gibi sanki o. Sahiden B ha.
Evet. Hadi sıra sende. Hadi. Mutfağa girmediğin ne kadar da belli. Allah. Hadi hadi bir daha dene. Hadi.
Aman. Saçma sapan bir oyun zaten. Hem kim evlenmek istiyor ki?
İyi tamam o zaman. Ben de evlenmiyorum. Arkadaşımı yalnız bırakmayacağım.
<laughs> Hadi yatağa yatağa.
Ya şey... Ben burada yatsam olur mu?
Olur olur hadi. Hadi gel.
Ya çok sıkıştırdın beni sen.
Küçücük yere gelip yatmak istersen aferin sana. Ya Çilem inanamıyorum ya. Kaç yaşına geldi hala korkuyorsun. Tamam tamam yok bir şey. Ben buradayım.
Onu hiç tanımamışım. Bunca yıl. Hiç.
İnsan kendi söylediği yalana inanınca başkalarını aldatması daha kolay oluyor.